Seni de alabilir miyim? Bunlar arasından ayaklarını. Onlar içeride. Saçları da alabilir. Ben halledeyim, bırak sen.
Orada bekleyin abi, geliyorum. Beraber.
Çocuklar nasıl geçecek?
Nazcığım korkmayın. Bravo. Tut tut. Kırmızı ipi tut Naz. Tut kırmızıyı. Evet, çek kendini, öbürünü de tut. Kırmızıyı tut. Çek kendine, öbürünü de tut.
Öbürünü de tut. İkisini de Naz. Aferin. Tamam, oldu bile.
<laughs>
Bravo. Nehir, Naz'ın elini tut. Nehir, Naz'ın elini tut.
Evet, tutması acaba daha mı kötü olur bilemedim. Nasıl olacak?
Yok, hiçbir şey olmaz.
İpi çekmesi mi lazım acaba? Yani yaklaşması lazım. Oradan nasıl geçilecek?
Tut tut tut. Naz'ın elini tut.
Evet arkadaşlar, şu anda Naz zorlanıyor. Nehir önde. Sarı ipi öne atması lazım. Sarı ipi öne atmadı. Atarsa daha kolay gidecek. Birazcık korkuyor arkadaşlar. Nazo, sarı ipi atar mısın canım öne? At. Hızlı bir biçimde.
Hadi inşallah yeter ya.
İnsanlar da bizimkileri bekliyor arkadaşlar.
Kimler gitmiş canım ya?
<laughs> Nehir kahkaha atıyor. Naz bir ayağını attı arkadaşlar. Bakalım yapabilecek mi? Evet yaptı. Evet yaptı. Öndekilere geçsin şimdi. Çaprazın o ön kollarına. Sonra ayağını gene atabilecek mi bakalım. Sarı ipi gene öne atması lazım ama atmadı. Sarı ipi at Nazo. Sarı ipi atmadan ilerlemeye çalıştı arkadaşlar. İlerledi. Bayağı da azimli. Korkmasına rağmen azmetti. Ve kankasının yanına ulaşmaya çalışıyor. Yalnız son etapta bir yükselti farklılığı var Gülru. Dikkat ettin mi? Yorumcu olarak ne dersin buna? <laughs>
Sen çok güzel yorumlar yapıyorsun bak. Araya girmeyeyim.
Yani oradan bir anda aşağı doğru ayağını atması lazım.
Evet, evet dediğin gibi tam düz değil, böyle meyilli. Biraz da çekiyorlar tabii ister istemez, o da etkiliyor ama bravo, çok güzel gidiyor. Oo, bayağı şey yaptı ama asıl bir sonraki. Bunda nasıl geçecekler bakalım.
Bir sonraki ipin üzerinde yürümek.
Bir ipin üzerinde yürüyecekler.
Bence geçemeyecekler. Şahsi görüşüm.
Bir bakalım.
Sen?
Enteresan öyle.
Hiç sanmıyorum ya.
Gerçekten öyle.
Yani sadece ipten geçecekler çünkü.
Sadece ipten oradan tutuna tutuna. Bilemedim şu anda.
Elini uzatıyor Nehir. Ay sarı ipi attı. Bir saniye arkadaşlar. Bakalım Naz oraya atlayabilecek mi?
Hadi bakalım.
Atladı.
Çok güzel. Hadi hadi hadi. Bravo.
Şimdi ipi bekliyoruz. Şoka girdiler. Şu an fark ettiler ipi. Bu sarı ipler birbirine mi karıştı? Yok. Nehir'inki önde kaldı. Biz de bir gün ikimiz yapalım bunu kesin. Ama ipten ben de pek sanmıyorum. Zıplama da olabilir, evet. Şurada da arkadaşlar trambolinler var. Zevkli, güzel bir şeye benziyor. Bakalım bizimkiler tıkandı orada. Arkadaki arkadaşı da bekletecekler. Halen onu geçiremiyorlar. Orada bir desen var. Şöyle bir desen. Oradan atlatmaları lazım o sarı ipin ucunu.
Bakalım. Bence görevli abinin oraya gitmesi lazım ama görevli abi acaba ipten geçerek mi <laughs> geçecek? <laughs> Onu merak ettim. Evet, Nehir geçirdi sanırım. Nehir geçirdi. Yan bas diyor. Demek ki ayağı böyle yan yan görev yapması lazım. Minderlerden diyor. Aa, kenarda minderler varmış arkadaşlar.
Ha.
Tamam. Evet. Mavi minderden tutup yan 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 gidecekler. Tamamdır.
Tamam, şimdi oldu. Ben yaparım.
O zaman olur ya. Yoksa nasıl geçecekler? İpten tutma, minderden tut diyor abi. Üçü birden dizildi. Arkadaşlar Nehir bayağı bir yol kat etti. Kenardaki minderlerden tutuyor. Naz da böyle evet ipin üzerinde yürümeye başladı. Biraz korkuyor şu anda. Ama başarıyla ilerliyor. Ve gerçekten çok yüksek.
İyi, çok güzel ayakları güzel duruyor. İyi ki de ayakkabı giymiş.
Evet. Yani şu yüksekliğe bakılırsa kaç metre vardır Gülru?
3 metre.
3 mü? Ay çığlıklar. Gülüyor mu? Nehir gülüyor arkadaşlar. Gülüyor mu yoksa panik sesi mi? <laughs> Takım nidalar ama belli değil. Naz ağlamaya başladı sanırım arkadaşlar. Hayır hayır. Nazoş'um panik olma. Arkadaşlar abi imdadına yetişti Naz'ın ve el ele geçiyorlar. Naz'ın ipi biraz geride kalmıştı. Panik oldu biraz ama neyse şimdi küçük küçük ilerliyor. Çok parmak ucunda basıyor gibi ya. Bu kadar parmak ucu basmasa mı acaba? Bak. Görevli abi nasıl basıyor? Naz parmağının ucunda basıyor. Bırakma beni diyor bir saniye. Tüh.
Aa, şimdi
Ha, sarı ipi çekiyor. Ha, gördün mü diye abi gösterdi. Bak düşmüyorsun dedi. Yaylanıyor. Evet. Düşürmediğini gösterdi. Çok iyi. O ona bir güven verir. Evet, Naz şuraya geçti Nehir'le. Bu sefer çok değişik bir tutma yeri olan yere geçtiler ama nasıl tutacaklar? Boylarına göre gene yüksek gibi geliyor. Abi vallahi çok iyi yardım ediyor sağ olsun. Nehir attı ayağını.
Nehir geçti. Evet, bravo. Abi ilerledikçe Nehir de yanında ilerliyor. Bakalım Naz ne yapacak? Arkadaşlar bakalım. Nehir köşede duruyor. Naz adımını atıyor. Bakalım yapabilecek mi? Evet, bu kadar dedi abi. Abi şimdi bakalım yana kaydığında Naz kendini yana doğru ilerletebilecek mi? Evet, oldu. At ayağını hadi. Biraz büyük aç. Evet. Abi kendini bıraktı. Barfix çekti. <laughs> Evet. Az kaldı. Tekerleklerden sonra bitiyor herhalde, değil mi?
Evet.
Şu lastiklerden sonra.
Bir anda geçti. Ay 15 dakika geçti zaten. Şey bayağı.
Burası güya 15 dakika mı bura için biçilmişti? Hakikaten ne 15'i ya? <laughs> Herhalde 45 dakika rahat oldu.
Bravo bravo. Bitti bitti. Çok güzel yaptı. Bu lastiklerin üzerinden nasıl gidecekler? Bunlar birbirine bağlı herhalde Zeynep.
Lastiklerin üzerinden
Yok yok, bağlı bir şey düz.
hem ipi mi tutacaklar? Nasıl yapacaklar? Evet. Ben geçemem diyor. Yalnız Nehir en korkutucu şeyleri yaptı. Lastiğe hayır diyor. Bir saniye. Lastikte başka bir numara mı var arkadaşlar? Lastik niye korkunç olsun ki? Tutunacak bir yer yok. Sadece şu ip var. Siyah ipler. O yüzden herhalde. Bakalım abi nasıl yapacak? Abi de gülüyor.
10 yaş sınırlaması doğru mu acaba ya? 12 yaş falan olması gerekmez miydi acaba?
Nelerle uğraştım.
<laughs>
Şurama şey geldi, kirpik.
Evet, bravo. Zorlu oldu ama iyi oldu bu parkur. Bitti mi yani? Geliyorlar mı?
Bence bitti.
Bence de Nehir köşede görüyorum. Bitmiş, iniyor. Ha, Nehir indikten sonra ancak Naz çıkabiliyor. Geldi. Geldiler arkadaşlar.
Korku dünyam sona erdi.
Nasıldı? Kötü mü?
Ha, evet şurayı. Bir tek bura ve buraydı. Diğer kısımları saymadım.
Bence bir şey değil mi? Abiye büyük teşekkür edin.
Teşekkür ederim.
Sabırla sizi kurtardı yani.
Teşekkürler.
Evet, teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Abi çok teşekkürler. Burada abiler olmasaydı ben vallahi burada ölürdüm.
Hadi çıkın bakalım.
Ya cinnet geçirebilirdi. Öyle bir tehlikesi.
İşte yani.
Veriyorsun 10 üzerinden bu deneyime.
6.
6 mı?
Ama güzeldi ya.
Bir sürü bir sürü duygu yaşadınız yalnız.
10, 10, 10. Ben 10 veriyorum. Ben de. Ben 10 veriyorum.
9 veriyorum.
En çok hangi duyguyu yaşadın?
Ben drama queen oldum. <laughs> Tamam, ben çorabımın üstüne giydim ben bunu şimdi.
<laughs> Çorabın üstüne giyebilirsiniz o çorabı.
Naz, ben çorabımın üstüne giydim.
Nazoş sen de giy.
Benim çorabım nerede?
Burada. Mevcut çorabının üstüne giy, tamam mı?
Ben oturmakla şey yapacağım o yüzden.
Hadi bakalım.